Hayırlı Ramazanlar kardeşlerim. Bugün mutfağın içerisinde Tosun Baba var. Akşam iftarına iki tane açık ekmek aldım. Bir tane saç kavurma, bir tepsi pevraz. Bugün içinde soğanı, maydanozu, nanesi, evde pişirdiğim şöyle granit tencerede bulgur pilavı. Tereyağıyla pişmiş, kiskibar tereyağıyla, içinin şariyesi, içinin burguru, kibarca şöyle karıştırın. Ama çok nefis oldu. Akşam iftar yemeğine hazırlık. Ee, kabak sulusu var. Kıyma kebabı var. Yanı sıra bak. Şöyle kıyma kebabı. Kıyma kebabı şöyle. Ondan sonra bunun içinde de şöyle şöyle ciğer var. Cücük eti böyle kadasını aldım. Canını seveyim bunun cücük eti şöyle. Oh bak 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 bak. Banlaklarını yiyin şöyle benim pişirdiğimde şöyle tereyağları içinde büngül büngül oynuyor. Gulu gulu yapıyor kanlığın içinde. Bunlar şöyle yedikçe sevgili dostlarım şöyle bak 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 yüzüne gülüyor, yüzüne bak bak kavurmalar yüzüne gülüyor. Oh canını seveyim, karıştıra karıştıra. Oh canını seveyim. Hacı Bekir lohumu şöyle cücük eti bu. Bak pilavı da yanda. Pilavı da yanına bunun bırakırım. Şöyle bunu da var ya ekmeğe de kopardırım iftarda. Bandıra bandıra pevrazı da şöyle yanda. Aha şöyle yanda bak. Nasıl attın ağzına diye ya Tosun Baba. Öyle gidiyor zaten boğazına. Hadi burada kısa keselim. Hayırlı Ramazanlar. Bu videomu da atarım sonra. Seve seve bakarsın şöyle bak. Ekmeklerine bak. Aha ekmekleri, aha pilavları. Aha şöyle bak. Oh canını seveyim. Tereyağıyla pilav. Şariyeyi kavurdum, içine döktüm. Şu an dinlendirmeye bıraktım. Bu dineniyi. Beni de şöyle bir görsedin mi? Hadi nasıl attın ağzına öyle gider boğazına. Hoppa diya gulu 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 gulu.